Günaydın kızlar. Yine ne yapıyor bu kızlar ya? Kendimizi izliyoruz. Bakın. Oyun parkı videomuz arkadaşlar, siz de izleyin.
İsmimizi söyledikleri zaman çıkacağız. O yüzden oynayın.
Evet. Evet, çok tatlı. Ama ayakkabılarını hala giymemişsin.
Arkadaşlar bakın.
Çok tatlı.
Bana ayakkabı büyük ayakkabı.
Evet.
Onun ayakkabı küçük.
Biz artık büyüdük. Peki ben ne demeye geldim biliyor musunuz? Kahvaltı hazır. Koşun koşun. <laughs> Evet, kahvaltınız hazır. Böyle değil anneciğim, dur.
Arkadaşlar.
Hı. Çık hadi.
Başımı çarptı. Koluma getirmişti onu. Ben başlayayım.
Evet, onun videosunu çekeceğiz. Hadi otur kahvaltını yap.
Bakın. Bakın. Bakın.
O kedi maması anneciğim, baban koymuş oraya.
Ay köpeğe babası.
Hayır, pardon, köpeğin maması, evet. Köpüşün maması. Evet kızlar.
Çatı.
Kahvaltınız hazır. Aa pardon, ben de ne koymadım diyordum. Efendim anneciğim?
Biraz.
Acıtıyor evet. Hapşurdun mu sen? Aferin. Aferin kızım. Şöyle biraz alacağım seni.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Heh, ne söyleyeceksin?
Gidelim. Köpeğe baba.
Hı.
Köpeğe.
Evet, tavuklarımız gelecek yarın.
Evet, teyze bana.
Değil mi? Kedilerimiz de buradaydı ama sen çok geride kalmışsın yine.
Anne.
Yaklaş. Heh.
Anne, abi oturdu çatının içinde.
Hı.
Arkadaşlar, abone için kamerayı da açarsa, açarsa abone olun.
Hı. Heh, şöyle perdemizi de çekelim. Güneş geliyor. Üstünüzü kalın giydirmişiz. Havalar da ne kadar güzel değil mi ya? Sizin oralarda havalar nasıl arkadaşlar? Yorumlarda yazın bakalım. Bana bir bakın. <gasps> <laughs> Bizim burada gündüz çok sıcak. Heh.
Arkadaşlar, bu şahını
Evet, sallanıyor sandalye.
şimdi
<laughs> Baba kırmış. Hı.
korkuyorum.
Kendisi mi kırılmış?
Köpek kımı.
Köpek nasıl kırsın? Zaten köpüş küçücük bir köpüş. Minnacık.
İşte.
Evet, çok yaramaz.
Ama
Dün dışarıyı yıkadık. Bahçemizin önünü.
arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Beton yer vardı. Orayı yıkadık. Allah'ım ya.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Suyun içinden çıkmıyor köpüş.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Heh, söyle.
Gibi ben kapıcıda ama camı attı.
Evet, birbirinizin kafasına toprak atmışsınız. O yüzden bugün cezalısınız. Çıkmayacaksınız dışarıya. Bir daha yapacak mısınız?
Hayır.
O kötü bir şey değil mi?
Evet.
Evet, kafamız pisleniyor.
Arkadaşlar.
Saçlarımız pis oluyor.
Arkadaşlar.
Hı.
Arkadaşlar bak.
Evet, kokoş günümüzdeyiz bugün.
Abone bakın. Bana da bakın.
Hadi afiyet olsun size. Yiyin, kocaman olun, büyüyün. Hemen okula gidelim.
Arkadaşlar bana bakın.
Evet anneciğim.
Arkadaşlar.
Bir bay bay yapıyoruz.
Abone olun.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.